İsrailoğulları bugüne kadar hocam son 200 yıla baktığımızda bir plan dahilinde ilerliyorlar.
Evet.
Gelinen noktada İsrail'in amacı nedir? Nereye varmak istiyorlar?
Şimdi normalde yeryüzünde Cenab-ı Hak bu ilaç yani bu evrenin içine Allah'ın tasarımlamadığı bir haleti koyamazlar.
Hı hı.
Sözümü anladın mı?
Evet hocam.
Bu evrenin içine herhangi bir insan Cenab-ı Hakk'ın tasarlamadığı, içinde bulunmasını öngörmediği bir şey koyamaz.
Koyamaz. Mümkün değil.
Yazılıma da müdahale edemezsin.
Evet.
Ama imkanlarını kullanırsın. Çünkü bak az önce de anlattık, Kur'an-ı Kerim'de de çok şeylidir, çok ihtimalli. Bu evrenin kaderi de çok ihtimallidir. Sen dedik hani annen baban annenle evlenmeseydi başka bir şey olurdu. Veya annen işte başka bir adamla evlenseydi sen de olmazdın gibi. İhtimallidir bütün bu ihtimal kainat. Bu kainatın bu insanın bir macerası var. Bu maceranın sonunda şöyle olacak. Mesela iki karı koca vardı, evlendiler. Bir hayat hikayesi devam edecek. Bir sonuç boşanacaklar. İkinci sonuç boşanacaklar ama ölecekler. İki, boşanmayacaklar ama ölecekler. Efendim ayrı yaşayacak ama ölecekler. Değil mi? Sonunda mutlaka bitiyor.
Yani evet.
Mutlaka bitiyor. İşte bu hikayeyi, bu senaryoyu, bu efendim şey hani işte macerayı neyse Adem macerası. Cenab-ı Hak yazarken böyle yapmış. İsrailoğullarını çıkaracağım. Onlar günlerin sonunda şöyle yapacaklar. Sağ günlerin sonuna doğru da böyle yapacaklar. Burada yazılmış. Hatta mesela çok güzel bir hikaye vardır. Hazreti Peygamber Hazreti Musa Adem ile karşılaşır bir şeyde. Hazreti Musa der ki Hazreti Adem'e, ya baba ya, yani o kadına niye uydun ya, bizi perişan ettin. Yani yemeseydin o meyveyi diye. Bu Hazreti Peygamber'in anlattığı bir hikaye. Yani bu peygamberler kendi aralarında bazı temsil, he?
Gerçekliği var mıdır? Gerçekliği var mıdır?
İşte temsil yani bunlar. Temsil, biz de hikayeler anlatırız bazen işte şöyle de böyle de. Yani Resulullah bunu temsil olarak anlatıyor. İşte bir gün Musa Allah ile karşılaştı. Karşılaşmıştır. Veya Adem ile karşılaşmıştır. Çünkü Adem'e diyor ki ben senin zürriyetini gösterdim. Yani senin sülbünden gelecek bütün peygamberleri Adem'e gösteriyor Allah. Kur'an-ı Kerim'de var bu yani. Gösterme hali var. Hatta orada çok ilginç bir şey var. Bir tane genç yakışıklı birisini görüyor. Bu kim diyor? Diyorlar ki bu Davut'tur. Genç. Çok böyle parlak yakışıklı bir şey. Yusuf'un tabii soyundan geliyor. Diyor ki bu niye bu kadar genç kalmış diyor. Diyorlar ki işte erken öldü. 60 yaşında falan. Ya diyor benim ömrümden biraz ona verin diyor.
Azrail geliyor. Diyor ki ya Adem bitti. Yani toplam bir 40 yıl 60 yıl adama verince ya diyor ben de diyor, ya, yani ben de hemen öylesine söyleyeyim hemen diye alıyorsun diyor. Resulullah güya diyor ki eğer Adem caymasaydı caymak insan tabiatında olmayacaktı. Yani 50-60 yıl bir anda alınınca kendisinden hemen diyor bitti artık şimdi vakit ömrün sonuna gelmiş. Şimdi burada şeyimiz şu. Hazreti Adem'e zürriyetinden gelecek peygamberler gösterildiğine göre pekala peygamberlere de Adem gösterilmiştir. Bir şekilde birbirini görmüşlerdir. Diyor ki ya baba niye o elmayı yedin? Diyor ki sen Musa'sın değil mi? Diyor. Evet. Şimdi kendisine Tevrat verilir. Evet. Tevrat Adem'in yaratılmasından ne kadar önce yazıldı? Diyor 40 bin yıl. Yani önce senaryo yazıldı diyor. Adem'in elmayı ayvayı yemekten başka şansı yoktu diyor. Ne kadar güzel bir şey. Yani bu hikayenin içerisinde evet insana bir serbest irade verilmiştir. Ama insan süreçleri yapamaz. Süreçlerin içinde ancak doğru yaşamayı becerebilir. İrade bunun içindir. İşte başlangıçta bahardı. Üzerinden koca yaz geçti. Şimdi geldik sonbahara. Her rüzgar estiğinde binlerce yaprak iniyor aşağıya. Sıkıysa inmesin. Bu bir süreçtir diyorum. İsrailoğullarını başlarına gelecek veya başkalarının başına yaşatacakları sıkıntı o da bir süreçtir. Şimdi sana vicdanını düşün. Bu topraklar ne kadar önce bizimdi?
Yani 100 yıl öncesine kadar bizim kontrolümüz.
100 yıl öncesine kadar. Evet. Peki Irak'ın İslam dini içinde, İslam medeniyeti içerisinde oynadığı role bir bak.
Hangi dönemde?
Her dönemde, bütün dönem.
Mutlaka çok etkili olmuştur.
He?
Çok etkili olmuştur.
Müthiş. Müthiş. Yani Bağdat bir kere o civarda kurulmuştur.
Bağdat.
Peygamberin kıymetli torununun şehit edilmesi orada yaşanmıştır. Fitnelerin daniskası orada yaşamıştır.
Evet.
İslam dünyasını asla kendisiyle başaramadığı bütün fitne, Karmatiler, Zeydiler, Mürciler, yani daha sonra mesela kimdi o adamın adı? Bir meşhur bir zattı. Yani İslam dünyasında fitneyi var eden adam. Yani bir daha da ölmemiştir. Karmatiler onlardan geliyor.
Yani Yezid de oralarda.
Bu da Yüzük ya hepsi, daha doğrusu Irak daima bir bela ve musibet yeri olmuştur.
Evet, evet.
Peki bu hıyanetinin bir cezasını çekmemeli miydi?
Çektiler, çekiyorlar.
Ben 79'da şeydeydim. Irak'taydım. Bir gazeteci olarak oradaydım. Bir ihtifal yaptılar o zaman. Bir ihtifal diyorlardı yani bir şenlik yaptılar. Adam çıktı dedi ki ben Arap marap değilim. Ben Babil'im, Babil. Ben o zaman demiştim ki bir şene Sakafi şeyleri vardı. Sağlık şey bakanı. Kültür Bakanı. Dedim siz Babil'siniz. Sana haber veriyorum. Babil fatura ödeyecek.
Çünkü senin devletini yıkanlara karşı yeniden bir rövanş hakkı vereceğim diyor İsrailoğullarına. Seninle başlayacaklar Babil'de. İsrailoğulları kodlanmışlar. Mesela sen bilirsin, senaristsin. Bir hikayenin içerisine, hikayenin ilginçlenmesi için zaman zaman atmosferi değiştirirsin, sahneyi değiştirirsin, yeni girdiler yaptırırsın. Problemin en iyi şekilde yaşanabileceği kahramanlar sokarsın şeyin içerisinde, değil mi?
Evet, evet.
Cenab-ı Hak da kendi senaryosunu yazıyor. Yani merhametsizliğin zirvesini bunlarla yaşatacak. Merhametli de gösterdi. Bir şey daha. Esasında tabii bunu yani ben bir hikayeyi anlatıyorum. Yoksa yani Gazze'lilere şey yapmaktan dolayı da kahramanca direndiler. Oraya girmek için Hazreti Musa'nın getirdiği, şeyden getirdiği, Mısır'dan getirdiği halkın Tih çölüne getirdiğinde ne kadar geciktiler şeye girmeye, Filistin'e girmeye? 40 yıl. 40 yıl boyunca Filistinliler bu Allah'ın gariban varlıklarına dünya yüzü göstermediler. Müthiş bir talan yaşattılar. 40 yıl. Kızlarını aldılar, çocuklarını öldürdüler. Her yıl bir kere bütün bunları garat ediyorlar. Niye? Onlar şunu söylediler Musa. Hazreti Musa'ya dediler ki ya Musa biz elmen ve selvadan bıktık. Bize yerin bitirdiği şeyler lazım. Biz işte ades yağı ve kırmızı mercimek istiyoruz, sarımsak istiyoruz, soğan istiyoruz, kabak istiyoruz vesaire, bakla istiyoruz dediler. İstedikleri burada liflidir. Cenab-ı Hak da onlara gazuratsız gıda veriyor. Yani büyük abdesti çıkar mı çıkmayacakları bir şey veriyor. El-men ve selva. Dediler ki Hazreti Musa'ya biz bıktık bize şey versin. Cenab-ı Hak da buna kızdı. İlk defa İsrailoğullarına kızma oradadır. İlk defa Allah'ın. Ulan ben size ne veriyorum siz ne diyorsunuz lan? Ben size böyle boksuz püsürüksüz bir gıda nimet veriyorum.
Evet.
Siz ille de bunu istiyorsunuz. <laughs> Durimet aleyhim zilletu vel meskenetu ve ba'u bi gadab minallah. İlk defa Allah orada İsrailoğullarına gadab etti. Ne kadar nankörsünüz diye. Bunun üzerine dedi ki Cenab-ı Hak da eğer istiyorlarsa bunları girsinler şu topraklara, onlara vaat etmişim, gitsinler, hepsine bitsinler. Dediler orada Filistinliler var. Golyat var, Calut var. Bizi perişan eder. Gidin o halkları temizleyin orada. Sen de Allah, Musa'ya dediler bunu. Git sen de Allah orada savaşın. Temizle, şimdi biz de söylüyoruz. Allah'ım git Filistinlilere yardım et. Allah'ım git şunlara yardım et. Niye etsin ki yani? Ha, orada da Allah etmedi İsrailoğullarına. Ve o zaman ben size haram kıldım. 40 yıl giremeyeceksiniz oraya. Madem ki bu kadar iman ehli olduğunuz halde, Allah'ın size güç verdiği halde, verdiğini bildiğiniz halde bu kadar korkaklık ve pısırıklık gösteriyorsunuz. O zaman size orası haramdır. Orayı oraya haram kılan Filistinliler.
Sonunda Calut'u yendiler de Davut'un şeyle o bölgelere girdiler. Şimdi Filistinliler bir tür manen bu senaryonun büyük düşün yani burada bir acımasızlık veya işte merhametsizlik yapmamak lazım. Ben bir Müslümanım ve onların her birisinin acısını hissediyorum. Artık şu var ama şu var. Bir Müslümanın ulaşılabileceği en yüksek mertebe şehadettir. Ya çocuğuna kadar hepsi velayete, şehadete eriyorlar. Bu da büyük bir nimet onlara. Yani bizim Müslümanlığımızın bittiğini, insanlığın insanlığının bittiğini, vicdanların vicdanlığının bittiğini, yeryüzünde insanın gözünün içine sokmak için bu Gazze'den daha büyük olay yaşandı mı?
Yok hocam.
Bitti. Neden?
Yani yaşandıysa da gözle görülmedi, bilinmedi.
Evet, Cenab-ı Hak bu kavmi bunun bir numunesi yaptı. Bir turnusol kağıdı yaptı.
Evet.
Bir mümin buna acımadığı için gider Allah'a faturasını verir. Bir Müslüman kendisine düşeni yapmadığı için bunun da cezasını öder. Ve insanlık insanlığını yapmadığı için helak edilmeye hak etmiştir. Dolayısıyla da Cenab-ı Hak bize şunu söylüyor. İnsanı yok edeceğim. Evet. Ama bunu da siz hak ettiniz. Yani eninde sonunda bu hikayenin sonunda ölüm var ama siz de hak etmediniz değil yani.
Evet.
Buna getiriyor. Ona şuna ilgilendiriyor. İzâ câe va'dul âhireti. Kısaca bir özetleme yapayım. Cenab-ı Hak Hazreti Musa'ya diyor ki ben size yeryüzünde iki kere şey vereceğim, iktidar vereceğim. İktidarın birincisinde fesat çıkardınız. Biz de sizin üzerinize cengaver kullarımızı gönderdik. Bunlar kimdi? Birincisi Ninova. Ninova'lar Samiriye yıktı. Babil'de Yahuda yıktı. Yani Kudüs'ün bulunduğu merkezi yıktı. Dolayısıyla da iki. Ninova, Asur ve Babil. Bu üçü ne demek? Irak, Suriye ve Güneydoğu Anadolu. Sonra diyor ki ayet-i kerimede. Sümme. Bu olup bitmişti. Yani ben sizi cezalandırmıştım. Sümme radedna lekum. Sonra biz size verdik. Sümme radedna lekumul kerrete aleyhim. Sonra ben size bu devletlerinizi yıkan halklara karşı bir rövanş hakkı vereceğim. Kerre. Sümme radedna lekumul kerrete aleyhim. Ve emdednâkum bi emvâlin ve benîne. Sizi mallar ve yeryüzüne dağılmış çocuklarınızla destekleyecek. Ve emdednâkum bi emvâlin ve benîne. Ve cealnâkum ekserâ nefîrâ. Ve sizi orada çoğaltacağız. Peki nefir kelimesini Kur'an öyle güzel kullanmış ki hem neferler demektir, fertler fertler, hem de nefret demektir. Sen orada çoğaldıkça yapacağın kötü şeylerden dolayı insanlık senden nefret edecek. وَجَعَلْنَاكُمْ اَكْثَرَ نَفِيرًا.
Sonra İn ahsantum ahsantum. Sen devletini orada kurduktan sonra ben sana gücü vereceğim. Sana geleceksin, devletini kuracaksın. İn ahsantum ahsantum lienfusikum. İyi davranırsanız, Kur'an teklifi dediği bu işte. İyi davranırsanız, öyle insanca davranırsanız, insana saygıyla davranırsanız bu sizin için iyidir. Uzun devam edersiniz. Ve in esa'tum felaha. Kötülük yapacaksanız, yaparsanız hemen size dönecek. Kötülük yaparsanız hemen size dönecek. İzâ câe va'dul ahireti. Size verdiğimi söyleyeceğim, vereceğimi söylediğim ikincinin zamanı geldiğinde, ki o ahirettir. Yani ahiret zamanına yaklaşmış olur. İzâ câe va'dul ahireti. Aynı zamanda son olarak size verdiğim sözün vakti geldiğinde de anlamına da gelir. Ahireti liyesu'u vucuhakum. Senin yüzünü birincisinden daha kara etsinler. Ve liyedhulul mescide kema dehaluhu evvele marra. Daha önce şeye girdikleri gibi mabede, Süleyman mabedine girip tarumar ettikleri gibi yeniden mabede girsinler diye ve sizi yerin dibinden kazıp çıkarsınlar diye üzerinize cengaver kullar nokta nokta nokta. Demiyor ki gönderdim. Ve yutebbiru ma alev tedbira, sizi yerle bir etsinler diye nokta nokta. Ha, sonra diyor. Asa rabbukum en yerhamakum. Ama belki de Allah size merhamet eder. Yani bu yeryüzünde size yaşatacağım operasyonu yaptırmayabilirim, yapmayabilirim. Cehennemde iktifa ederim. Niçin? Çünkü sana bunu yapması gereken izzet sahibi Müslümanlar izzetli olmayacak. Ben bunu ne zaman yazdım? 2010 yılında falan yazdım. Canımı sıkan bir ayet diye. Yani bu İsrailoğulları her türlü zulmü işleyecekler. İsrailoğulları her türlü belaneti yapacaklar. Ama insanlardan bir grup çıkıp onlara dur diyemeyecek. Şimdi bunları söylemiş olmaktan dolayı da ben bazen kendi kendime diyorum ki ya acaba doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım şundan. Ben söyledim sana kardeşim diyorum. Ben söyledim diye dinlemedi. Dinlemedi. Yani merhamet etmeyecek misin? Dinlememiş, ne yapayım yani? Dinlemedi. Ama diyorum ki bu artık sonun başlangıcıdır. İsrailoğulları artık kendi kendilerini imha edecekler.
Nasıl olacak bu?
Ancak şu, işte bu şekilde yapacaklar. Hiçbir kayıt koyup dinlemeyecekler. Yani Birleşmiş Milletleri sen ne kadar yok sayabilirsin? Sonra bir gün gelecek yeter ya birisi diyecek yani. Bütün dünyayla baş edemezsin ki. Şimdi 3 tane 4 tane adamın, 3 tane 4 tane adamın veya diyelim 13, 12 adamın parası bütün dünyanın parasından çok. Ya bir tane milli ordu veya bir tane milli asker bilmem ne yaparım lan sen kimsin deyip yani bunları teker teker toplasa bir şanslar yani. Mesela elin efendi kim sana diyor bu kadar şey gönder kardeşim gökyüzüne. Bu kadar paran olamaz deyip ben el koyuyorum milli olarak şu paranın bir kısmını alıyorum veya alacağım hepsini, kim ne yapabilir? Diyemiyorlar işte. İşte o endeddan içinde bizim bir arkadaşımız var, iyi bir Tevrat okuyucusu, benim arkadaşım. Bir de onların gizemlerini çok iyi biliyor sistem içinde.
Dedim ne görünüyor? Güçleri devam edecektir. Yani 2024 takvimler söyledi. Bunların vaktinin geldiği zamandır. Ama sen vakti geldiğinde harekete geçmedin kardeş. En müthiş bir şeydi. Yani Gazze topsuz tüfeksiz insansız varlıklar böyle davar öldürür gibi, orman yakar gibi sen girdiğinde hop lan ne diyorsun demiyorsan vallahi müthiş zaten. Ne ben sana ne diyeyim? Şu anda bireysel iman çağıdır artık.
Yani İsrail amacına ulaşacak diyorsunuz, doğru mu?
Yani ihtimal var. Çünkü şey diyor İsra suresi 102. ayette diyor ki Hristiyan şeyler diyor, Firavun diyor sizi yerden silmek ister diyor. Ayette söylüyor.
Evet.
Firavun diyor bu kavmin tamamını silmek istedi diyor. Ben de onu suya boğdum diyor. Firavun'u. Ve onun mülkünü de onlara bırak. Yani Cenab-ı Hak seni o gün tuttum diyor. Seni yok etmek istedi. Hazreti Musa diyor ki sonra Hazreti Musa işte sen yok edileceksin diyor. O da diyor sen mecnunsun diyor. Hazreti Musa'nın dediği oluyor. Yok ediliyor yani Firavun. Ondan sonra diyor biz Musa'ya dedik ki o topraklara yerleş. Sonra sizi buraya toplayacağız. Ne demek yani? Daha yeni yerleşiyorsun. Demek ki sonra dağılacaklar. Lefif kelimesini kullanıyor. Günlerin sonunda İsrail oğulları oraya lefifen getirilecekler. Ne demek bu? Bu yaptıklarıyla dünyanın dört bir tarafından kendisine nefret biriktirecekler.
Hı.
O yüzden insanlar diyecekler ki biz Yahudiler istemiyoruz.
Şu an öyle zaten.
Biz Yahudiler istemiyoruz. Bu olacak. Dünyanın dört bir tarafında Yahudilere karşı müthiş bir şey başlayacak. Bunlar kendileri sebebiyet verecekler. Kardeşim istemiyorum seni. Sen git. Ve vuracaklar eskiden olduğu gibi 1600'lerin içerisinde 1600'lere kadar istemiyorum ya.
Amerika'da falan videolar çekiliyor hocam. Diyor ki bir Yahudi komşusu olduğunda olmasın diyor. Neden? Çünkü o benim evimi benim evim diye el koyabilir diyor.
Evet. İşte bu artacak ve bunlara karşı tepki başlayacak. Tepki başladığında bunlar patır patır zorla malını mülkünü orada burada bırakıp buraya gelecekler. Buraya geldiklerinde nereye yerleşecek? Irak'a yerleşecek, Suriye'ye yerleşecek, Güneydoğu Anadolu.
Şu an başladı zaten. Ukrayna mesela Yahudi doldu hocam.
Evet. Güneydoğu Anadolu. Tamam ben onu da söyledim. Yani Ukrayna Hazara Türkleri. Çünkü gerçek Yahudi değiller Hazara Türkleri. Hazara Türkleri Yahudidir. Yani Elon Musk Yahudidir. Zuckerberg Yahudidir. Ondan sonra İçişleri Bakanı vardı Levi, o Yahudidir. Şu anda Siyonizmin temsilciliği yapanların büyük bir kısmı eski şeylerdir. Eski Türklerdir. Yani Hazara Türkleridir. Hazara Türklerini buradaki İsrail ile karıştırmamak için orayı Ukrayna'ya açıyorlar. Orayı Hazara Türkleri için hazırlıyorlar.
Yani Hazara Türkler iyi midir hocam?
Hayır iyi midir demedim. İşte Yahudi olmuş. Siyonizmin şeyleri. Fakat Beni İsrail yani İbraniler onları kendi içine istemiyor.
Sen gerçek İbrani değilsin diyor.
Şunun için söyledim hocam. Bazıları şey diyor. Mesela işte Türkiye efendim Yahudilerle, Hazaralarla.
Hazaralar yapacak. Evet, bunu ben de söylüyorum. Yani
Yani Türkiye bir Yahudi devleti olacak.
Türkiye bir Yahudi devleti olmasa bile Çin'e karşı, Çin'in güçlenmesine karşı turnusol kağıdı açısından Türkleri ayakta tutacaklar. Bunu söylüyorum. Onu onlar yapacak. Yani Çin'i güçlendiriyorlar, Türkiye'yi de güçlendirelim. Veya Türk milletini, Türk illerini de güçlendirelim ki bu karşı durabilsin.